Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Miri Adam'a döneyim. Onun da fikirlerini alayım. Burada not alıyorum bu arada. Ve o notlar üzerinden sorular soracağım. Ee, ve anlamaya çalışacağım. Yani Berat'ın söylediklerini duydum. Peki sana göre din ve bilim çelişir mi? Ve bu çelişki nerede başlıyor, nerede bitiyor? Böyle bir durum var mı? Yoksa çelişmez mi diyorsun? Çelişmez de diyebilirsin. Bilmiyorum. Ne diyorsan. Ee, bu konudaki düşünceni alabilir miyiz?
Ben Berat'a biraz yakınım. Gerilimli bir aradalık modeliyle çelişki modeli arasında bir yerdeyim. Ya gerilimli bir aradalık kadar az değil bence bilim ve din arasındaki çelişki ama net bir çelişki var diyebileceğimiz bir çelişki de yok. Ama e, az önce Berat'ın bahsettiği bu birbirine karışmama modeli üzerinden gideceğim. Çünkü Berat'tan farklı olarak bunun toplumun genelinde çok yaygın olduğu kanaatindeyim ben. Ee, aslında şey, abi bilim kendi işini yapsın, din kendi işini yapsın diyen çok fazla insanla karşılaştım. Çok fazla insan bu fikri savunuyor ve bunu bir noktada anlayabiliyoruz da. Aslında dinin savunduğu ilkelerle bilimin savunduğu ilkeler arasındaki gerilimden kaçmak için güzel bir kapı sunuyormuş gibi bu nötralci yaklaşım, karışmama modeli. Öncelikle bunu bir kenara bırakalım, hızlıca kenara bırakalım ve gerçekten çelişir mi çelişmez mi üzerinden dönsün tartışma isterim. Ya her şeyden önce şey diyebiliyoruz. Mesela bilim ve felsefe arasındaki ilişki arkadaşça bir aradalık. Ya bilim felsefi ekoller arasında belli elemeler yapabiliyor, belli felsefi ekollerin daha makul olduğunu gösterebiliyor. Örneğin görelilik kuramıyla birlikte zamanın B teorisinde çok ciddi bir ilerleme yaşandı. Libet deneyleri bir zamanlar özgür iradenin olmadığına yönelik düşünceleri destekliyordu. Felsefe ve bilim birbiriyle doğrudan ilişkili. Sanat sanki bu ikisinden biraz daha bağımsızmış gibi. Yani bilimi savunuyor olmak sanatla, sanattaki herhangi bir ekolü savunmanı veya savunmamanı o kadar fazla e, desteklemez. Belki biraz evrimsel psikolojik açıklamalarla sanat felsefesiyle bağlantı kurulabilir ama sanat ve bilim birbirinden ayrı konular. Yani sen bilime bakarak sanatı değerlendiremezsin. Bu yüzden bu ikisi ayrı kulvarda. Şimdi kendimize sormamız gereken soru şu. Din acaba bilimle olan ilişkisinde sanat gibi bir ilişkide mi? E, din dediğimiz şey sadece insanın işte ritüellerini, dini e, düşüncelerine, işte manevi dünyasına dokunan bir tarafta mı? Yoksa biraz daha felsefe gibi işte evrenin yapısına, evrenin insanın kökenine, insanın nereden geldiğine, insanın anlamına ve amacına yönelik ortaya attığı iddialarla bilim ve felsefeyle ilişki içerisinde mi? Ben O, o uyuşmama modelinin gerçekten sağlıksız olduğu kanaat, kanaatindeyim. Bu, bunun sebebi şey, ya bilimin ortaya attığı iddialar dinin ortaya attığı dini görüşlerle doğrudan bağlantılı gibi gözüküyor. Mesela evrenin başlangıcının olduğunu söyleyen büyük patlama kuramıyla birlikte, dinamik genişleyen evren kuramıyla birlikte biz dini çevrelerin kendilerini bunu, bunu bir veri olarak e, kabul ettiğini ve bunu sunduğunu görmeye başladık. Yani gerçekten evrenin başlangıcının olmadığı bir senaryoda hiç değilse bazı dini yorumların yanlış olduğuna yönelik bilim bize rehberlik sunabilir, kriter sunabilir veya şey için de olabilir benzer bir düşünce. Özgür iradeye yönelik bilimsel deneyler hangi dini yorumu benimsememiz gerektiğine dair de bize yol gösterebilir. Dolayısıyla ikisi birbirinden tamamen bağımsız konular demek çok radikal bir fikirmiş gibi geliyor. Şimdi dolayısıyla ben nötralciliği burada çok fazla tartışmayalımcıyım. Biraz daha uyuşma modelleriyle çelişme modelleri arasındaki gerilime bakalım. Şimdi din ve bilim arasındaki ilişki uyuşturulabilir mi? Bence uyuşturulabilir. Ya bunu bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela Allah yağmuru yağdırıyor dediğimiz zaman hiçbir dindarın aklında şöyle bir tasavvur canlandığını düşünmüyorum ben. Yukarılarda bir yerlerde büyük bir tane adam var. Elinde su tutmuş su fışkırtıyor bize. Hani ya hayır, bunu, bunu kastetmiyoruz. Aslında Allah yağmuru yarattı derken Allah yağmuru bilimsel kurallara uygun bir şekilde yarattı. Örneğin su buharlaşmasına Allah'ın iradesi sebep oldu. Nihai sebep Allah olduğu için, Tanrı olduğu için işte yağmurun sebebi Allah'tır diyebiliyorlar. Şimdi o zaman bilimin açıklamaları dinin açıklamalarıyla uyumlu bir hale getirilebilir. Ama ama burada çok çok büyük bir ama var. Mesela şunu da söyleyebiliriz. Evrim ve Tanrı fikri çelişiyor mu? Bana kalırsa çelişiyor. Ama bir dindar nasıl yağmur konusunda işte göklerde bir tane insan var ve işte su fışkırtıyoruz savunmuyorsa aynı şekilde şunu da söylüyor olabilir. Allah yaratıyor ama evrim yoluyla yaratıyor da kastediyor olabilir. Değil mi? İşte kutsal kitaptaki ayetleri öyle bir yorumlar ki o kutsal kitapların yorumları teorilerle uyumlu hale gelebilir. Bu mümkün mü? Bu kesinlikle mümkün. Nitekim bunu yapan çok sayıda insan var. İşte geçen hafta tartıştığımız Sinan Canan. Sinan Canan aslında bir noktada Tanrı'nın evrim yoluyla yarattığına yönelik yaklaşımlara daha fazla yakın. Ama benim savunacağım çelişki modeli biraz şunun üzerine kurulu. Dinin en makul yorumuyla bilimin en makul yorumu birbiriyle uyuşmuyor gibi gözüküyor. Şunu kastediyorum. Eğer dinin her yorumu eşit derecede doğru dersek sanki çok sayıda yorum içerisinden hangi dinin gerçek din veya gerçeğe daha yakın din olduğunu tam olarak zihnimizde kavrayamayabiliyoruz. Şunu kastediyorum. İşte insanların ellerini keselim diyen insanlar da yok hayır hırsızların ellerini çizin ve işaretleyin diyen insanlar da aynı kitaba inanıyor. Zina yapmak kutsal kitaptan, Kur'an'dan çıkan diye, çıkar diyen insanlar da, recm edelim diyen insanlar da aynı kutsal kitaba inanıyor. İnançsızları e, keselim, öldürelim diyenler de, her insanın dini kendine diyen insanlar da aynı dine inanıyor.
Veya kendilerini aynı dinle etiketlemeye çalışıyorlar. Peki her yorum gerçekten eşit derecede makul mü? Gerçekten her birine şey verebilir miyiz? Sen bu fikir kadar aynı dini gösteriyorsun diyebilir miyiz? Ben burada modernistlerin, kutsal kitabı tarihten bağımsız bir şekilde yorumlayanların, hadislerden ve diğer kutsal kitaplardan bağımsız bir şekilde yorumlayan, yorumlayanların hatalı bir yaklaşım sergilediklerine inanıyorum. Şu sebeple. Mesela Bakara yüz seksen dokuz ayetini bilmiyorum, biliyor musunuz? Evlere arkalarından girmeniz iyilik değildir diyor. Evlere arkalarından girmeniz iyilik değildir. Ahmet abi sen bu ayetten ne anlıyorsun?
Ön kapıyı kullan.
Ön kapıyı kullanın.
<laughs>
Berat, sen abi.
Evleri arkalarından girmek. Farklı farklı anlamda
Pardon, ben
Evet, gerçekten şeyi merak ediyorum.
anlayabilirsin.
pardon.
Sizlerin ne anladığını. Berat abi sen ne düşünüyorsun? Evlere arkalarından girmeniz iyilik değil.
Ee, cümleden direkt olarak anladığım şey Ahmet'in anladığı ama e, muhtemelen şey tarzı, hani habersiz gelmeyin tarzı bir şey olabilir orada.
Çok güzel. Hidayet abi sen ne düşünürdün?
Ben bu Berat Ahmet'ten farklı düşünüyorum bu konuda. Ben şunu şey yapıyorum. Hani burada hırsızlık yapmayını kastediyor ve arka kapıdan da kastını ben şöyle yorumladım.
Çok güzel.
Göz önünde bulunmayan, hani arka kapı dediğim böyle pek tenha, pek kullanılmayan, göze batmayan bir kapı oluyor. E siz oradan girmeyin dediği zaman hani direkt olarak hırsızlık demiyor olsa da hani ben onun dediğini düşünüyorum ama o kapıdan girse insanlar senin hakkında da yanlış düşünebilirler.
Hı hı.
Belki bu hırsızlık yapmak için göze batmayan kapıdan girdi diye düşünebilirler. Öyle zanna kap insanları zanna yönlendirmeyin diye
Hı hı. Ya bu, bu, bu da, bu da makul bir yorum.
diyor diye anladım.
Ya aslında bu yapılan yorumların hepsi var. İşte evlere arkalarından girmeniz iyilik değildir. Hırsızlık yapmayını kastediyor olabilir. Kimler evlere arkalarından girer? Hırsızlık yapacak insanlar. Hırsızlığı yasaklıyor olabilir Hidayet'in dediği gibi. İşte habersiz gelmeyin, hadsizlik yapmayın diye anlayan insanlar var. Hatta ev derken aslında kadını metafor ediyor.
Heh, onu söyleyecektim.
Arkalarından girmeyin derken de anal seksi yasaklıyor olabilir. Nitekim bu yorumlar da yapılıyor.
<laughs> Hepsi olabilir.
Veya ev derken aslında senin yurdunu kastediyor. İşte evlere arkalarından girmeyin derken de işte e, savaş açmayın diğer ülkeleri, bunu da kastediyor olabilir. Şimdi sadece bu ayete bakarak bu ayetin ne anlama geldiğine dair sonsuz sayıda yorum çıkartabiliriz. Ya burada sadece üç farklı insan var. Üç farklı insandan üç farklı yorum çıktı. Ben de iki tane sundum, beş farklı yorum çıktı. Şimdi biz gerçekten burada kutsal kitabın ne kastettiğini nasıl anlayabileceğiz? Şimdi eğer kutsal kitabı tarihinden bağımsız olarak yorumlarsak sonsuz anlam çıkıyor. Ama biz şeyi biliyoruz tarihsel kaynaklar sayesinde. O dönemlerde hicret ettikten sonra, ihramdan sonra insanlar evlerini kapılarından girmenin günah olduğunu düşünüyorlardı. Bu yüzden arkalarından bir delik açıyorlardı. O, o delikten giriyorlardı. Veya çadırlar vardı. Belli insanlar çadırda yaşıyordu. Çadırın önünden girmek yerine arkadan delik açıp oradan giriyorlardı. Aslında Muhammed bunu yasaklıyor. Diyor ki yok, yani bu, bu geleneğe gerek yok. Evlere arkalarından girmeniz iyilik değildir. Önden de girebilirsiniz. Ve bu gelenek yasaklandığı için biz şu an zaten bu, bu ayetten sonsuz sayıda anlam çıkartabiliyoruz.
Eğer biz Kur'an'ı tarihinden bağımsız olarak yorumlamaya çalışırsak çok sayıda anlam çıkartırız ve çok sayıda anlam birbiriyle çelişebilir. Birbiriyle uyuşmaz bir kutsal kitap yorumuyla karşı karşıya kalırız. Bu yüzden kutsal kitabı yorumlarken o dönemin insanları bu ayetlerden neleri anlamış? O dönemin insanları işte biliş seviyeleri ne, onların inançları ne, gelenekleri ne, kültürleri ne, o, o hitap ettiği kitleyi analiz etmeden, hitap ettiği kitlenin inançlarını analiz etmeden kutsal kitabın yorumlarını analiz etmemiz bana çok mümkün değilmiş gibi geliyor. Bu bence bunu gösteriyor. Nitekim buna bir örnek vereceğim ama kutsal kitaptan örnek vermeyeceğim. İşte bir Tatar miti var. Tatar mitinde bir büyü okuyacağım size. Gir kutum gir, eşikten de gir, delikten de gir. At olup kişneyip gir, sığır olup böğürüp gir. Kaz olup gaklayıp gir, ördek olup vaklayıp gir. Şimdi bu, bu, bu Tatar büyüsünden ne anlamamız gerekiyor bizim? Şu, şöyle bir yorum yapabilirim ben yirmi birinci yüzyılda. Kut derken bir kuantum nesnesine atıf yapıyor olabilir. Hem delikten hem eşikten gir derken bir parçacığın aynı anda iki yerde oluşuna refer ediyor olabilir. İşte başka ne? Çift yarık deneyi, iki tane delik var değil mi? Delikten gir derken aslında bunu kastediyor olabilir. İşte Schrödinger'in kedisini biliyorsunuz. Kuantum bir düşünce deneyi.
Miri Adam. Müslüman, Müslümanlar senin peşine düşecek.
Ve süper hem o hem o olabiliyor. Hem at hem sığır olabiliyor. Ben böyle yorumlayabilirim bunu.
İşte Müslümanlar senin, senin peşine düşecekler.
Eğer tarihinden bağımsız değil. Efendim?
Müslümanlar diyorum senin peşine düşecekler. Ne olur Müslüman ol. Bizim ayetlerimiz de yorumda. Bak bir Tatar soydu. Kuantum çıkarttın abi.
<laughs> Bana, bana gerçekten ihtiyaçları yok.
<laughs> Kim bilir Kur'an'dan neler çıkartırsın.
Bana gerçekten ihtiyaç zaten yapan yapıyor. Caner Taslaman var, kendisini inceleyebilirler.
<coughs> Bu arada <coughs> pardon.
Ee, şey.
Ee, hem İlyas'ı gördüm hem de Soydan'ı gördüm.
Çok yaşa.
Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Ben kimseye hoş geldiniz diyemedim. İşte konukçulardan, izleyicilerden. Buyur Miri Adam, kusura bakma sözünü kestim.
Heh, tamam. Ben devam edeyim. Şimdi hem bu evler, evlere arkalarından girmeyin ayetini hem bu gir kutum giri düşünelim.
<coughs>
Abi bir şeyi o dönemin inanan insanların nasıl anladığından bağımsız yorumlayamayız. O dönemdeki insanların nasıl yorumlaması gerektiğine bakarak yorumlayabiliriz. Ben de kutsal kitabın en makul yorumunun işte tarihten kopararak kutsal kitabı incelemek, bilimin şu anki verileriyle kutsal kitabı incelemek yerine o kutsal kitabın otantik anlamını, kendinin anlamını, aslında o dönemde ne kastettiğini anlayarak Tanrı'dan gelip gelmediğini inceleyebileceğimize inanıyorum. Bu yüzden diyorum ki din ve bilim çelişir. Aslında din ve bilimi uyuşturmaya çalışan ayetlerde bir tür yöntem eksikliği var, yöntem hatası var. Bu yöntem hatasını gidermeye çalıştığımızda kutsal kitapların yorumlarıyla bilimin yorumları, en makul yorumları birbiriyle çelişiyor. Bunu derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Mesela hepimiz şeyi biliyoruz. Evreni altı günde yaratan Allah ayetlerini biliyoruz. Daha önce duyduk.
Şimdi altı gün derken burada Allah neyi kastediyor veya Muhammed neyi kastediyor veya yazan kişi neyi kastediyor? Biliyoruz ki gün kavramı yevm, yevm Arapçası, tamam mı? E işte yevmel kıyame, kıyamet günü gibi bir çıkarımdan da anlayabilirsiniz. Ama yevm kavramı hem dönem anlamına geliyor hem gün anlamına geliyor. Şimdi biz altı günde yarattık derken, altı yevmde yarattık derken hem altı günü anlıyor olabiliriz, hem altı dönemi anlıyor olabiliriz. Sadece kutsal kitaba bakarak bu iki yorum arasından hangisini tercih edeceğimizi bilemeyiz. Ama tarihsel kaynaklara bakarsak altı günün kastedilmiş olduğuna dair hem hadisler hem Tevrat hem İncil'den anlatılar görebiliyoruz. Yani bir metni anlayabilmek ancak o metnin tarihsel kaynaklarıyla ve o dönemin biliş seviyesi, kültür seviyesi, inanış seviyesini anlamakla mümkünken ve kutsal kitabın bilimle uyumlu olabilecek anlatıları aslında tarihsel kaynakları göz ardı ediyorken bilim ve dinin o kadar da uyuştuğunu söyleyemeyiz. Biz biliyoruz ki hadisler var. İşte Allah işte toprağı çarşamba günü yarattı, şeyi, çiçekleri, böcekleri perşembe günü yarattı diye hadisler var. Bakıyorsun kutsal kitabın, Kur'an'ın kaynağı olan Tevrat'a ve İncil'e, gün ağardı, gün karardı ve bir sonraki gün oldu dönem şeyini görebiliyorsun, ifadelerini görebiliyorsun. Ben buradan yola çıkarak diyebiliyorum ki aslında yön derken Kur'an aslında dönemi kastetmiyor. Bilimin o farklı dönemlere tekabül eden yaratılış kavramlarını veya oluş kavramlarına refer etmiyor. Refer ettiği şey, atıf yaptığı şey gerçekten gün. Ve evrenin altı günde yaratımı evet bilimle çelişiyor. Yani ben şunu söylemiyorum. Altı günde yaratım kavramı kesinlikle bilimle çelişir demiyorum. Bilimle uyumlu yorumlar yapılabilir ama bilimle uyumlu olan yorumlar aslında makul yorumlar değil. Dinin makul yorumları değil. Felsefi antropolojiyle okuduğunuzda kutsal kitabı, o dönemin bilgi seviyesiyle okuduğunuzda en makul yorumların bilimle çelişebileceğini görebiliyoruz. Bunu görebileceğimiz bir başka yer çamurdan yaratım. Caner Taslaman ne anlıyor çamurdan yaratım derken? Toprakta işte belli mineraller var, organik ve inorganik maddeler var. Ağaç onları köküyle alıyor, onu elmaya çeviriyor. O elmayı yiyorsun sen, o elmadaki organik inorganik moleküller sana geliyor. Aslında Allah topraktaki organik ve inorganik molekülleri senin vücuduna alarak seni topraktan yaratmış oluyor ve Kur'an bunu kastediyor. Öh, öh, yani bayağı öh. Ben, bu sadakat ilkesiyle çelişiyor.
Yani
Bağlamdan o kadar fazla kopuyorsun ki. Evet, böyle bir yorumla din ve bilimi uyuşturabilirsin ama böyle bir yorum makul değil. Böyle bir yorum bir kutsal kitabın anlaşıl veya herhangi bir metnin anlaşılmasının en berbat hali diyebilirim. Evrimle bu şekilde uyuşturmaya çalışabiliyorlar ama bu uyuşturma modeli kutsal kitabın anlamını tamamen yok ediyor. Eğer siz kutsal kitabı böyle okursanız cennet ve cehennem metafor abi diyerek cennet cehennemi de reddedersiniz. Hatta Allah metafor abi diyerek Allah'ı da reddedebilirsiniz aynı kutsal kitaba bakarak. Ben diyorum ki bunu söylemek yerine acaba o dönemdeki insanların ne neye inandığına bakarak yorum yapalım. Nitekim çamurdan yaratımı destekleyen onlarca hadis var. Aynı zamanda Tevrat'ın anlatım, anlatımı Caner Taslaman'ın anlatımıyla uyu-, uyumlu değil, bilimle çelişen anlatımla uyumlu. Ve tüm bu tarihsel seyri incelediğinizde bilim ve din arasındaki gerilimi göz ardı etmek çok mümkün değil. Ben bu yüzden kutsal kitapların anlatılarıyla bilimin anlatıları arasında uyumlu bir model oluşturulabilecek olmasına rağmen o uyumlu model akla uygun olmadığı için yapılabilecek en iyi din yorumunun yapılabilecek en iyi bilim yorumuyla çeliştiğini düşünüyorum.